7. Bir çiftlikte bulunan tavuk ve koyun sayısı ilgili bilgiler verilmiştir. Her bir tavuk ayda bir 6 adet civciv, her bir koyun 6 ayda bir 2 adet kuzu meydana getiriyor. Bana bir yılın sonunda çiftlikteki bulunan toplam civciv ve kuzu sayılarını soruyor. Şimdi arkadaşlar her bir tavuk ayda 6 adet civciv oluyorsa 6 çarpı 12 diyeceğiz. Çünkü bir yıl 12 aydır. Buradan 72 civciv geldi. Bakın tavuk için 48, yani bunları çarpıyorum. Burada ayırma işlemi yaparsam 72 çarpı 48, asal çarpanlarına da ayırabilirsiniz. Yani 36 çarpı 2, buradan da 16 çarpı 3 deseniz 9 çarpı 4 çarpı 2 çarpı 2 üzeri 4 çarpı 3, yani 3'ün karesi 2'nin karesi 2, 2 üzeri 4 ve 3 olarak ayırdım. Şimdi düzenleme yapıyorum. Buradan 3 üzeri 3 geldi. Buradan da 2 üzeri 7 geldi. 6 ayda 2 adet kuzuysa 12 ayda arkadaşlar ne olacak? 4 adet kuzu. O halde 4 çarpı 32 diyorum. Yani 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 2 diyorum. O halde buradan 2 üzeri 7 geliyor. Bunları topluyorum. 3 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 7 artı 2 üzeri 7 diyorum. Nedir? 2 üzeri 7 paranteze aldığımda 3 üzeri 3 artı 1 diyorum. Yani 2 üzeri 7 çarpı 28 diyorum. 28 7 çarpı 4 demek, 4 2 üzeri 2 demek. Topladık 2 üzeri 9 çarpı 7, yani cevabım Bursa.